Ben cellata benzemem. Ben Doğukan'a benzemem. Cellat benim kardeşimdir. Doğukan benim kardeşimdir ama ben onlara benzemem.
Bak ne diyeceğim sana. Seninle bir problemim olsun. Ben sana ulaşırım zaten. Böyle canlı yayınlarda böyle kelime yap.
Ben alkol içmiyorum.
Beni dinle, beni beni.
Ben şu an alkol iç, içmiyorum.
Alkol veya başka bir şey. Kafanı uyuşturan, seni başka yerlere götüren başka bir şey kardeşim. Ben alkol demiyorum.
Benim kafamı götüren veya hiçbir şey yok Mert Akkaş. Vallahi yemin ederim. Bak senin çocuğun var. Sen evlisin.
Değil.
Sana karışmak istemiyorum. Kendine karıştırma beni. Beni kendine takma.
Ama şimdi böyle tehditkar konuşma Emrullah. Gerek yok bak.
Ben tehditkar konuşmuyorum bak. Yemin ederim sana tehditkar konuşmuyorum.
Ama öyle konuşuyorum bak. Gerek yok.
Bak sana yemin ediyorum ki ben tehditkar konuşmuyorum. Hani senin bir ailen var. Senin bakman gereken bir ailen var. Senin çocuğun var. Sen onlara bakıyorsun. Sen bir babasın.
Darısı başına.
Anladın mı?
Darısı başına eyvallah.
Sen bir babasın ama bir babaya yakışır hareketleri yapmıyorsun Mert Akkaş. Bir babaya yakışır hareketleri yap.
Ne yapıyorum?
Sosyal medyada on iki on üç yaşındaki çocuklara, onlara bunlara.